Bakın şu demir. Bakın şu demir. Görüyor musunuz? Güneş saati. 1720'lerde yapılmış bu arkadaşlar. 1720'lerde güneş saati kullanmış. En doğru saat. Şimdi güneş yok. Güneş olsaydı onun gölgesi görünecekti. Ya bak. İşte Deli İbrahim Paşa Erzurum'a geliyor. Erzurumlar hoş geldine gidiyorlar. Tabi İbrahim Paşa soruyor, ne isteğiniz, ne arzunuz var Erzurum'a? Diyor ki efendim çok suç oranları artmış. İsteğimiz sadece şu suçlular ortadan bertaraf et. Biz senden başka bir şey istemiyoruz. Paşam istemiyoruz. Paşa da diyor ki o zaman emir. Bütün cezaevleri kapatıla, sadece bir hücre bırakıla. İçeride tek kişi koyula. Dışarıdaki içeri alına, içerideki asıla. Bakın ne diyor? Tek kişilik hücre bırakmış. Dışarıdaki içeri girdiği zaman içerideki asılması lazım. Çünkü adama yer açılması lazım. Bakın suç oranları 3 günde bitiyor Erzurum'da. İşte size Erzurum Deli İbrahim Paşa Camisi. İşte yapraklar da dökülmüş.